Evet, sabah saat 9, 9. Edip Efendi sabahın köründe havuza girdi.
Havuz sefası. Havuz sefası yavrum, para böyle yenir.
Ey.
Parayı bilmiyorsanız gel size öğreteyim.
Ey.
Para çoluğa çocuğa bırakıp arkada küfür ettirilmeye yarar.
Senin Allah'ına kurban. İbrahim kardeşim, sen ne diyorsun? Katılıyor musun buna?
Katılıyorum sonuna kadar.
Parayı sen kazanıyorsun, sen de yiyeceksin.
Evet.
Yani.
Mesela İbrahim Bey şimdi gelip havuza girecek. Para nasıl yenir gösterecek millete.
Ha. Bana kafayı tak.
Fransa'dan gelmiş, para nasıl yenir millete gösterecek.
Evet.
Orhan da yesin.
Ben yiyorum.
Ne yiyor?
Çerez.
Çerez yiyor. Orhan da çerez yiyormuş, para yiyor.
Gel gel.
Oo.
Mettakiru.
Gel gel hadi.
Ya tamam, sen girince biz girmek zorunda mıyız arkadaşım?
Evet. Anca beraber kanca beraber.
Allah Allah.
Yavşak.
Doğru mu lan?
Anca beraber kanca beraber. Yalan mı lan?
Ben başım ağrıyor akşam çok içmiş.
Siktir git yavşak. Dün akşam beni boğuydun.
Abi suya gir ayılırsın. Suya gir ayılırsın.
Akşam çok içmişiz, sarhoş olmuşuz.
Yarın gel ayılırsın.
Orhan'ın yüzünden sarhoş olduk. Boyuna bardağı dolduruyor, dolduruyor, dolduruyor.
Orhan'a bir şey olmadı.
Lo viski öyle mi içilir? Bardak bardak mı içilir? Bu yudum yudum içilir.
Orhan'a göre gazozdu.
El salla canım.
Valla.
Orhan, işimiz de gazozdu neydi?
He. Ey.
Kardeş, konunu tuvaletim yapıyor.
İboş atla.
Dur dur. Dur dur. Zahmet etmeyin.
İboş atla. Atla. Kızlar.
Abi çek onu. Abi çek onu.
Evet Orhan Bey. Kız Orhan.
İlk kere iyi ben. Basit baby. Ama çekti ya. Ama meydan
Yok ama oğlum Ama oğlum biz ya.
demek bu böyle ha.
Ay sigara.
Bu akşam Ahmet kardeşim, İbrahim kardeşim, Mehmet ve Orhan kardeşimin şerefine, özellikle İsmet kardeşimin şerefine bu tarağı boşaltıyoruz. Evet. İbrahim Bey, yeşilli yeşilli güzel olmuş.
Evet. Orhan pembe pembe.
Orhan Bey, pempeli pempeli.
Herkes yapısına göre.
İbrahim o çıkmaz.
Evet.
Göbeğe denk gelmişsin.
Çıkmıyor.
<laughs> Çıkmaz o. Hadi patlatırsın oğlum balonu.
Balonu patladı.
Hele bak. Utanmıyor arada. Göbekten aşağı inmiyor. <laughs> Göbekten
Bugün salatalık gölgede yetişiyor İbrahim abi.
He valla.
<laughs> Oğlum vazgeç lan. Üşüdüm valla. Kur'an üşüdüm. <laughs>
Yok. Gir gir. Sıcak güzel.
Valla üşüdüm ha.
Ya güzel. Gir sen.
Sana ne oldu?
Bu ne sana? Lan gir lan. He. Gir gir böyle.
Valla sana o.
Tam gir dibine kadar gir, hiçbir şey olmaz.
Dibine.
Dibini gören yok. Orhan abi.
Evet. Evet kızlar.
Ben yerim.
<laughs> Evet kızlar.
Dibe evçiye. La oğlum ayaklarım yere düştü bu ya.
Hadi. Bir.
Bir.
Yok yok yok.
İki.
O bir yere gelmiyor.
Mehmet.
Gel geliyorum ben.
Hadi. Bir. İki. Üç. Evet. Evet, Allah'ınıza kurban sizin. Mehmet önde. Mehmet Deniz önde. Mehmet Deniz 1 numara. İbrahim Değirmenci 2. Edip 3. Ve ben Orhan 4. Pardon, Orhan yok içinde.
Oo, kolum. Allah mahvedin.
Evet, yarışmayı Mehmet Deniz arkadaşımız kazanmıştır. 1 kilo.
Vurmaya çalıştım da sen vuramadın.
Kim aldı ha?
İkinci İbrahim Değirmenci.
Sen mi aldın?
Üçüncü Edip.
He. Dedim o şerefsiz geçer.
O da fark atar size.
Dedim o dedim geçer çünkü bileyim onu.
Mehmet var ya nasıl izliyor. Abi sen
Hatta o.
hadi var mı?
Bir ses söyleyeyim ki.
Hadi çıkalım yeter.
Daha. Bu iki.
Yeter lo. Şöyle biraz da kendimizi çekek lo.
Bir selfie verin. İbrahim, Edip, Mehmet.
Ah, gölgeye gel, gölgeye, gölgeye gel.
Selfie, selfie.
Tamam, buradan oraya al.
He.
Arkada havuz var ya. Lan buraya gel, buraya, buraya nereye gideyim? Ha, bu tarafa al. Yavrum suyu alsana suyu.
Dur dur.
Çekiyorum. Evet, Orhan kardeşimiz yüzüyor. Havuzun keyfini çıkarıyor kardeşimiz. Oh. Devam et Orhan. Herkese selam gönder Orhan.
Oh.
Ha? Harika yüzüyor. Balık gibi yüzüyor maşallah. Maşallah Orhan'a.
Bu akşam Ahmet kardeşim, İbrahim kardeşim, Mehmet ve Orhan kardeşimin şerefine, özellikle İsmet kardeşimin şerefine bu tarağı boşaltıyoruz.
Evet, sabah saat 9, 9. Edip Efendi sabahın köründe havuza girdi.
Havuz sefası yavrum, para böyle yenir.
Ey.
Yemeği bilmiyorsanız gel size öğreteyim.
Ey.
Para çoluğa çocuğa bırakıp arkada küfür ettirilmeye yarar.
Senin Allah'ına kurban. İbrahim kardeşim, sen ne diyorsun? Katılıyor musun buna?
Katılıyorum sonuna kadar.
Parayı sen kazanıyorsun, sen de yiyeceksin.
Evet.
Evet.
Mesela İbrahim Bey şimdi gelip havuza girecek. Para nasıl yenir gösterecek millete.
Ha. Bana kafayı tak.
Fransa'dan gelmiş, para nasıl yenilir millete gösterecek.
Evet.
Orhan da yesin.
Ben yiyorum.
Ne yiyor?
Çerez.
Çerez yiyor. Orhan da çerez yiyormuş, para yiyor. Oo.
Metakero.
Gel gel hadi.
Ya tamam, sen girince biz girmek zorunda mıyız arkadaşım?
Evet. Anca beraber kanca beraber.
Allah Allah. Doğru değil mi lan?
Anca beraber kanca beraber. Yalan mı lan?
Ben başım ağrıyor akşam.
Siktir git yavşak. Dün akşam beni bok yedin.
Suya gir ayılırsın.
Akşam çok içmişiz, sarhoş olmuşuz.
Yarın gel ayılırsın.
Orhan'ın yüzünden sarhoş olduk. Boyuna bardağı dolduruyor, dolduruyor, dolduruyor.
Orhan'a bir şey olmadı.
Lo viski öyle mi içilir? Bardak bardak mı içilir? Bu yudum yudum içilir.
Orhan'a göre gazozdu.
El salla canım.
Orhan.
He.
İkimiz de gazozdu neydi?
Ey.